Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugünkü konuğum bir oyuncu monitörü Twisted Minds markasının TM27PG modeli. Ayrıca bu kutunun içinde bulunan Twisted Minds'ın monitör ayağı da videonun ilerleyen kısmında açacağız, kuracağız ve bu monitör arkadaşla buluşturarak kendisini de deneyimleyeceğiz. Kendisi burada, kutusu burada. İsterseniz kutunun içinden neler çıkıyormuş hep birlikte bakalım. Bir de bu var. Bu da kutunun altındaydı. Onu sonradan gördüm. Bu arada beni desteklemek için videomu beğenip kanalıma abone olursan çok sevinirim. Şimdi devam edelim. Twisted Minds gaming ekipmanlarıyla tanınan global bir teknoloji markasıdır. Twisted Minds gaming monitörleri, gaming masaları, masa kolları, gaming kasaları gibi birçok gaming aksesuarları portföyünde barındıran bir markadır. Türkiye'de de pek çok pazar yerinde ve perakende zincirinde satışı bulunan bir markadır. Markanın dağıtıcılığını Gamers Arena üstlenmiştir ve teknik servis hizmetinde Service Point vermektedir. Gamers Arena ise 15 yılı aşkın bir süredir Türkiye'de bilişim sektöründe perakende zinciri ve güçlü e-ticaret pazar yeri bilgisi ve kültürünün yanında kendi web sitesi üzerinden müşteri odaklı hizmet ve satış gerçekleştiren sektör deneyimi yüksek bir firma. Gamers Arena, Twisted Minds markasının 2023 yılı itibariyle dağıtıcılığını üstlenerek Türkiye'deki marka algısını oluşturmak ve satış kanallarını genişleterek markanın yaygınlaşmasını sağlamaktadır. Öncelikle fiyat performans oranı oldukça yüksek bir monitör diyebilirim kendisi için. Twisted Minds'ın 27 inçlik bu monitörü tamamen oyun tutkunları için tasarlanmış dinamik ve kesintisiz bir oyun deneyimi sunuyor. Öncelikle 260 Hz yenileme hızına ve AMD FreeSync ve Nvidia G-Sync özellikleriyle monitör oyunlarda yırtılmaları da en aza indirmesini sağlıyor. Bu monitör her seviyedeki oyun tutkunları için ideal bir deneyim sunuyor diyebiliriz. Öncelikle monitörün tasarımına bakalım. Üç tarafı çerçevesiz bir yapıda olması dikkat çekiyor ilk başta ve bu sayede yanına ikinci ya da üçüncü bir monitör eklediğinizde görsel olarak gözünüzü rahatsız etmeyecek diyebilirim. Monitörün arkasında bulunan şık ve sade bir yapıda yapılmış RGB aydınlatmalar mevcut ve bu RGB aydınlatmaların Animasyonunu arkada bulunan bir butonla değiştirebiliyorsunuz. RGB aydınlatmaların hemen ortasında Twisted Minds markasının logosunu projektör şeklinde yansıtan, duvara yansıtan bir alan mevcut, bir mercek mevcut. Eğer monitörünüz duvara yakın bir şekilde duruyorsa duvara TM logosunu yansıtacaktır. Bu da bence hoş bir detay olmuş diyebilirim. Monitörün menüsünü kullanabilmek içinse arkaya bir adet joystick kullanılmış. Joystick'e bastığınızda menüler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Monitörün arka girişlerine baktığımız zaman bir adet HDMI girişi, bir adet DisplayPort girişi, bir adet USB tip C girişi, bir adet ses girişi, 2 adet USB tip A girişi, bir adet de USB tip B girişi bulunuyor. Bir adet de enerji girişi bulunuyor. Bu monitör DCI-P3 gamutunun %87'sini karşılıyor. Yani amatör yarı profesyonel görsel işlerinizde yine bu monitörle rahatlıkla yapabilirsiniz ama profesyonel görsel işler için biraz yetersiz kalıyor diyebilirim. O profesyonellikteki işler için tabii başka monitörler mevcut. Sağlam bir ayak yapısı var. Şöyle aşağı ve yukarı bir açısı var. Şu anda da ekranda stok görüntüler oynuyor. Size hani karanlık bir ekran göstermemek adına bunları döndürüyorum. Ayrıca monitörün içinde 2 adet 3 wattlık ses çıkışı bulunuyor. Bence bir monitörde ses çıkışı olması önemli. Ufak da olsa işinizi görecek kadar, idare edecek kadar bir ses çıkışının olması bence lazım. Genelde oyun oynarken kulaklık kullanılıyor çoğunlukla ama hani bir şeyler izleyeyim derseniz de işinizi görecek kadar bir ses çıkışı da mevcut. Bunu da hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Zaten birazdan birkaç oyunu deneyimleyeceğiz ekranın performansını görebilmek için. Burada da herhangi bir ses sistemi takmayacağım. Monitörün kendinden gelen sesleri duyacağız hep birlikte. Artık mikrofona ne kadar yansırsa. Monitörün teknik detaylarına bakacak olursak Full HD 1920-1080 bir çözünürlüğe sahip ve 260 Hz yenileme hızına sahip. Bu oyunlar için, hızlı oyunlar için gayet önemli bir detay. Eğer ekran yenileme hızı yüksek oyunları oynuyorsanız 260 Hz ekran sizi gayet memnun edecektir. Görüntüleri net bir şekilde size sunuyor diyebilirim edindiğim deneyimlerle. Ayrıca 1 milisaniyede tepkime süresi mevcut. Birazdan oyunlar üstünde de deneyimleyeceğiz ama deneyimlerimi size aktarırken siz ekranda tabii bu 260 Hz'i maalesef göremeyeceksiniz. Çünkü YouTube'da ben size hani 30 kare hızla size izletiyor olacağım. O yüzden oyun oynarkenki deneyimlerimi de size anlatacağım biraz sonra. Bu arada ekranımız IPS bir ekran. Nano IPS hatta. Bu ekranda Nano IPS teknolojisi var. Nano IPS teknolojisi renk doğruluğunu ve izleme açılarını geliştirirken daha hızlı tepki süreleriyle birlikte hareket bulanıklığını da en aza indiriyor. Bu teknoloji sayesinde monitör daha az canlı ve doygun renkler sunarak oyunlardaki görsel deneyimi üst seviyeye çıkarıyor. Monitör 40 wattlık bir enerji tüketimi yapıyor. Bu arada USB çıkışından da 15 wattlık bir güç çıkışı alabiliyorsunuz. Hadi gelin isterseniz önce şu monitör ayağını bir kuralım, ekranla buluşturalım. Ondan sonra da birkaç oyunu deneyimleyip geri gelelim.
Evet, şu an sesim de geliyorsa şu an oyunun seslerini ekrandan duyuyoruz. Hatta bu ses epey bir kısık aslında. Ben size şöyle göstereyim. 24'te şu an. İsterseniz bunu 90'lara kadar çıkartalım. Çok rahatsız edici bir ses oluyor açıkçası o seviyelerde. 95 yaptım. Evet, gördüğünüz gibi ekranın sol üst köşesinde FPS değerlerimiz de yazıyor. Botlarla bir oyun oynayayım Counter'ın. Gördüğünüz gibi sesi acayip geliyor. Yani çok fazla geliyor. Hatta beni rahatsız edecek derecede fazla geliyor diyebilirim. Counter olalım. Hemen şunlardan bir şey alalım hatta. Gördüğünüz gibi çok fazla gürültülü ses geliyor diyebilirim. Hani yakamda şu an yaka mikrofonu. Hatta kısıyorum ben bunu ya. Evet, sesi ayarlarken öldük tabi. Sesi kıstım, epey bir %30'a kadar indirdim açıkçası. Sol üst köşede görüyorsunuz zaten neyin ne olduğunu. Şuradan gidelim. Counter Strike 2 ile birazcık stres atalım ve gerçi botlarla oynuyorum şu an, hiç çok da iyi değilimdir bu tür oyunlarda ama yine de biraz da Need for Speed oynayalım hep birlikte. Öyle bir serbest sürüş yapalım. Bakalım nasıl bir tepki veriyor. Hep birlikte bakalım. Şöyle ilerleyelim. Şu an 200 FPS'leri geçtik. 215 civarı geziyoruz. Öyle serbest dolaşıyoruz. 214, 217 FPS'lerde ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Bu arada monitörün hoparlörü bence gayet yeterli. Hani böyle iş görsün tadında düşüneceğiniz zaman gördüğünüz gibi şu an oyunun sesleri falan hep monitörden geliyor ve hani kısık ayarda, hani fullde açmadım, %30'larda falan, bu bile epey bir yeterli geliyor bana. Hani bir şey falan izliyorsanız YouTube'da, Netflix'te gayet yeterli olacaktır. Hani iki tane 3 wattlık speaker mevcut içinde. Bu arada VESA bağlantısından monitör kolunu da bağladım. Çok kullanışlı bir monitör kolu diyebilirim. Tabii ki şu an ekrana 200 FPS'leri yansıtamıyorum. Çünkü saniyede 30 kareyle çekilen bir video bu. Siz de öyle izliyorsunuz. Tabii ki oyundaki şu an bu performansı size aktaramıyorum doğru olarak. Ama görüntü akıyor diyebilirim açıkçası. Şöyle kenara bırakalım. Şimdi biraz da RDR2 oynayalım. Atla bir iki tur atalım. Sağda solda gezinelim. Belaya bulaşmadan ekranda nasıl bir görüntü veriyor ona bakmak için. RDR2'yi de hala bitiremedim. Çok geç başlayanlardanım ama adamlar hakikaten güzel oyun yapmış diyebilirim. Arthur'umuzun imajı bu şekilde. Biraz tabii ki bir ayağı toprağa bakıyor mu derler. Bir ayağı çukurda, bir gözü toprağa bakıyor.
Bu arada atımız nerede? Rhodes'tayız galiba mı? Orada mıyız? Atım da şurada otlaya dursun diye bırakmışım. Şimdi şu sağda solda bir iki tur atalım. Bakalım FPS'lerimiz nerelere gidiyor, ne yapıyor. Burayı seviyorum ya ben. Böyle samimi, küçük, şirin, kendi halinde bir köycük. Şuradan ilerleyelim. Şu an çok FPS kasan bir oyun değil tabii ki bu. 86 FPS'lerde gidiyor. Şöyle birazcık sağda solda atlayalım, at koşalım. Demir bu oyunu çok seviyor. Baba at sürelim, baba at sürelim. Alıyor atı böyle sağa sola sürmeye çalışıyor. Adamlar güzel oyun yapmış. Yani başka da bir şey diyemem. Bu arada ayağı da gösterelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde, çok rahat bir şekilde şöyle açayım hatta dönebiliyor. Hatta buraya geleyim. Şöyle çok rahat bir şekilde döndürebiliyoruz. Aşağı inebiliyor. En aşağı kadar indirebilirsiniz isterseniz. Şöyle yukarı çıkıyor. Eğiliyor. Yani gayet kullanışlı, pratik. Şöyle kolu gayet rahat hareket ediyor açıkçası. Kabloları da güzel bir şekilde toparlıyor. Birkaç kablo giriş yeri var. Ben sevdim. Hatta dikey çalışmak istiyorsanız böyle dikey de ayarlayabiliyorsunuz. Eğer dikey bir işiniz varsa gördüğünüz gibi dikey kullanıma da uygun. Bence gayet güzel, kibar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kolu, şöyle bir boynu var. Gayet de pratik montajı var. Böyle 10 dakikada maksimum montajını yapabiliyorsunuz. Burada da VESA bağlantısını yapabiliyorsunuz. Bu arada şunu da şu anlatırken göstereyim. Şuradaki ledler gayet şık ve sade duruyor. Şurada da bir adet mercek var. Burada da logo var. TM logosu. Twisted Minds'ın logosu var. Bunu da duvarınıza yansıtıyor. Bu da gayet güzel, beğendiğim bir detay. Şurada bir adet joystick var. Menü yönlendirmek için. Şurada da gördüğünüz gibi RGB'lerin animasyonunu değiştirmek için bir buton var. Böyle birkaç seçenek sunulmuş. Güzel. Ben beğendim. Ben monitörü beğendim. Arthur da öyle dursun. Orada takılsın. Ben beğendim. Bu monitör ayağı bence iyi bir şey. Çünkü hani her kullanımınıza göre ayrı bir hareketi sağlayabiliyorsunuz. Normal masa ayaklarında bu kadar rahat ve esnek bir kapasitemiz olmuyor. O yüzden de bence bu monitör ayağı gayet güzel bir çözüm diyebilirim. Twisted Minds'ın bu monitör ayağı da çok kullanışlı diyebilirim. 17'den 32 inçe kadar da destekliyor. Yapısı da gayet sağlam. Bu arada ürünün linki aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda mevcut. Oradaki linklerden ürünlere güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Benim bu monitör hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.